Tasarımı ve uygulamasını yapan kişi ve bir motor tutkunu efendim. Size sözü bırakacağım.
Meslek hayatımın başlarıydı aslında Fenerbahçeli Vespa serisini yaptığımda. E, enteresan bir başlangıç yaptım. Aslında e, panelin konusundan ziyade içinde bulunduğumuz iklime uygun olması bakımından anlatma gereği duyuyorum. E, ben bir airbrush ressamıyım. E, airbrush temel olarak bir resim tekniği. Hep bununla tanımlarım mesleğimi. Ama ben bu işe merak saldığım, niyetlendiğim sıralarda, iki binli yılların başında bu işin ne bir eğitimi, ne ekipmanı, Türkiye'de ne bileni, ne bir veri tabanı, ne bir kaynağı yoktu. Çok eskilerde grafik sanatçılarının bilgisayar öncesi kullandıkları ve artık müzelik olmuş bir teknik halini almıştı bu. Zor da bir tekniktir sağ olsun. <laughs> Yormadan kavratmaz kendini. Ben bu işi yapmaya niyetlendiğimde aslında tamamen başka bir sektörde çalışan, başka bir branştan mezun, işletme mezunuyum aslında. Ege Serbest Bölgesi'nde görev yapan bir beyaz yakalıydım. Ee, güzel de koşullarda çalışıyordum. Herhangi bir manevi ya da maddi ihtiyacım yoktu sektör değiştirmeye yönelik. Pardon, maddi ihtiyacım yoktu, manevi ihtiyacım yoğundu. Ofis hayatı beni sıkıyordu, e, bunaltıyordu. Gençtim de ve çocukluğumdan beri de resimle alakalı e, mesai harcayan, bunu profesyonel hobisi haline getirmiş bir insandım. Fakat tuval ressamlığı beni sıktığı için e, nerede boya, nerede tiner, nerede araba yağı, pisi, dişliler, alyanlar, Amerikan arabası merakım var, motorcuyum, on dört yaşından beri motosiklet kullanıyorum, babadan dededen motorcuyum. Atölyeler, sanayiler beni çekiyordu hasılı, ben bu işi yapacağım dedim. Ama cesaret edemedim. Durdum durdum baktım, o zamanlar hiçbir kaynak yok. YouTube yok, Facebook yok, Google yok. O, o zamanlar Google yok. Yani airbrush yazıp da kaynakları tarayabileceğiniz bir mecra yok internette, düşünün. Ee, ama ben bunu yapacağım dedim. Burada bir tane kompresörü kendi kendime yapmam gerekti. Evde çalışıyordum. Çünkü e, dükkan tutacak param yoktu. Kendi işimden ayrıldım bu arada bir kaza vesilesiyle. Beyin kanaması, kafa travması geçirdiğim, sekiz kırıkla atlattığım bir motosiklet kazası sonrası dedim ki hayat çok uzun değilmiş.
Geçmiş olsun.
Ben sevmediğim, istemediğim bir işi yaparak bu emekliliği beklemeyeyim en iyisi. Kendi işimi kendim göreyim, gideyim, soğan ekmek bile yesem manevi olarak tatmin olduğum işi yapayım. Topladım bavulu, İstanbul'a gittim. Ee, dükkan tutacak param yok. <laughs> Kaynaklar sınırlı. Gittim kendime bir tane buzdolabı motorundan bozma kompresör yaptım. Bu kompresörle ilk işimi çıkardığımda motosiklet camiasından arkadaşlarım acayip ilgilendiler ve kasklarını bana getirmeye başladılar. Benim kaskı da yap, benim kaskı da yap.
Bu şekilde başladım aslında ve, e, ilk başlarken şöyle demiştim. Ya ben koca bir kariyeri, aslında çok kocaman değil, yirmi iki yaşındaydım ama <laughs> kocamanlaşma yolundaydı, güzel bir pozisyondaydım. E, güzel bir başlangıcı reddettim, branşımı reddettim, başka bir geleceği reddettim. E, ama nereye gideceğim? Buraya girdim. Sonra tepeden bir uçak geçti. Kalk, kafamı kaldırdım. Ya ben savaş uçağı boyayacağım ya dedim. <laughs> Böyle de şey gibi, yeni de beyin kanaması geçirmiş, kafa gidip geliyor herhalde falan demeye <laughs> başladılar bana ondan sonra. Savaş uçağı boyayacağım dedim. Ki o zamanlar Türkiye'de hava kuvvetlerinde çok katı bu işler. Hani asla ne kask boyatmak var, ne duvar resmi var, ne uçak ha, haza yok. Ee, ama aradan, e, yıllar geçti. yirmi beş sene sonrasına sarıyoruz. Fenerbahçe'de Vespa geçti, kurumsal Lon Show'lar geçti, bir sürü özel ve kurumsal proje geçti. altı sene sonra Hava Kuvvetleri'nin F yüz dörtlerini boyamaya başladım ki anı uçaklarıdır. Yerde anıt uçaktır yani heykel olarak değerlendirilen uçaklardır. Aradan, e, sekiz sene, yedi sene geçmişti. Solo Türk'ün tasarım ekibine, e, çağıran, davet eden bir telefon aldım Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan. Önce tasarladım, Solo Türk'ü tasarımla başladım. Daha sonra NATO Tiger Meet kapsamında bir F on altıyı birebir boyadım. Bayağı atölyeye girdim, bu kollara, omuzlara kadar. Girdim, çıktım o boyalara, o F on altıyı da boyadım. Ve ben sana söz vermiştim dedim karşısına geçip. <laughs>
Ben hep soruyorum. İnovasyon e, olduğu için inovasyon, ya daha doğrusu şöyle, farklı farklılık yaratmak hocamızın söylediği.
Evet.
Bunun bir motivesi olmalı. Bir şey olmalı. Hep onu soruyorum, hepinize sordum.
Bakın bunun... Evet.
Motivasyonunuz ne?
Bunun motivasyonunuz, motivasyonunuz ne olsun biliyor musunuz? Bakın kapıdaki otobüsü de ben boyadım. Bir performans gösterisi çerçevesinde bir sürü üniversite öğrencisi gelip gitti yanıma. Hani kulaklık takmış olduğum için bazıları onları muhatap olmadı, almadığımı zannetmiş olabilir. Asla öyle bir şey yok. Müzik dinliyordum o esnada. Ee, onlara gerçekten teker teker söylemek istediğim bir şey var. Sizin de sorunuzun cevabı olsun. Motivasyonunuz farklılığınızdır. Neden biliyor musunuz? Parmak izlerimizin hiçbiri aynı değil. D N A'larımızın hiçbiri aynı değil. Bizi hayatta ve ayakta tutan şey farklılığımızdır. Doğa farklılık üzerinden evrimleşir. Yaşamın temeli, yaşamın aslında alameti farikası farklılıktır. Lütfen hayatta kalmaya çalışırken, yolunuzda ilerlemeye çalışırken beslenme kaynağı olarak farklılığınızı seçin. Bana dün, e, iki tane üniversite öğrencisi geldi. Son derece böyle hani ezilerek yaklaştılar, konuşsak mı konuşmasak mı? Alternatif görünümlü iki tane genç, e, üniversite öğrencisi ve otur, moladaydım. Oturun yanıma oturun dedim. Oturttum. Nedir dedim. Ya biz üniversiteden buraya gelmek istemiştik ama bizi gruba seçmediler, kart vermediler, biz İstiyoruz, sokar mısınız bizi panellere dediler. Nedir olayınız, anlatır mısınız dedim. Tasarım bölümüne birincilikle girmişler. Fakat alternatif görüntüleri yüzünden dışlandıklarından bahsettiler. Yani grup içinde ya da hani akademik olarak mı bilemiyorum. Hani onu hissetmişler. Dışlandık, dışlanıp dışlanmadıklarını bilemeyiz ama onu hissetmişler ve hani bununla ilgili bir sıkıntı yaşıyorlar. Dedim ki Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın en üst kademesinde toplantıya F on altı boyamak için tasarım toplantısına giderken belime kadar rastam vardı. Hava kuvvetlerine asla motosiklet giremez ama ben motosiklet kullanan bir insanım. Benim arabam yok, dört mevsim motor üstündeyim. Bu yüzden bana özel bir telefon açıldı ve ben motosikletle girdim. Dövmelerim var, rastalarım var, motorla geliyorum, kolumda kask var, kurmaylara toplantıya giriyorum. Bakın e, bu şunu anlatıyor. İşinizi iyi yaptığınız sürece farklılığınız sadece sizi besler. Onu beslendiğiniz bir kaynak haline getirin. Ama çok önemli nokta, bakın arkadaşlarım da, genç kızlarımın da, hocamın da belirttiği nokta, çok fazla çalışmanız gerekiyor. Bizi çalışmak kurtaracak. Bizi aşkla çalışmak kurtaracak. Ben aşkla sarıldım işime. Çünkü son dakika golüydü benim işim. Ben başka bir kariyer yapmıştım. Başka bir alanda eğitim almış ve başka bir kariyere adım atmıştım. Sonra mutsuz olduğumu fark ettim ve ben direkten döndüm. Bu kariyeri yapmak için ben direkten döndüm. Belirsiz bir geleceğe adım attım. Sarılabileceğim tek şey seçtiğim kariyerdi. Son seçimimdi. Ve onunla nefes almak istedim. Onunla var olmak istedim. Karşınızda onunla var oldum. Ne mutlu. Bu da benim mutluluğuma bir oldu.
Herkesten çaldım. Var mı ekleniz? Çok teşekkür ediyorum. Ben e, diğer